Bugün günlerden rulo börek. Sigara böreğini malum biliyorsunuz. İçine peynir koyup sarıp tavada kızartıyorsunuz. Ben bugün tatlısını yaptım. Cevizli, tahinli, harika, efsane bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Az şekerli tatlı sevenler, bu tarifim sizler için. Hemen yapımına geçiyorum. Büyük bir fincanıma tahini boşalttım. Siz hazır yufka da kullanabilirsiniz. İsterseniz yufkalarınızı böyle üçgen üçgen kesip de yapabilirsiniz. Yufkaların üstüne tahinimi serdim. Parçaladığım cevizlerimi de koydum. Kenarlarından içeri doğru katladım. Rulo yapıp bir kenara alıyorum. Diğer yufkalarımı da aynı şekilde yapıyorum. Fazla yufkanız varsa böyle benim gibi peynirlisini de yapabilirsiniz. Kızım istediği için biraz da peynirli rulo börekler hazırladım. Evet, tahinli cevizli rulo böreklerimizi kızgın yağda kızartıyoruz. Kızaran böreklerimi servis tabağına alıyorum. Servis tabağına aldığımız böreklerimizin üzerine pudra şekeri serpelim. Bu işlemi börekler sıcak iken yapın. Ve ben gördüğünüz gibi dayanamayıp ortadan böldüm bile. Cevizli tahinli böreklerinizi mutlaka soğutun. Soğuk olduğunda böreğin lezzetini daha iyi alacaksınız. Evet, aynı yufkadan hem peynirlisini hem bugün cevizli tahinlisini yaptım. Siz de bu şekilde yufkalarınızı değerlendirebilirsiniz. Biz çay soframıza oturduk bile. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar dilerim. Herkese şifa olsun.